Tamam. Domuzcuk.
Senin minik domuzcuk, gel bakalım buraya.
Aha. Aha. Şuraya gitmemiz lazım. Bu çok iyi. Allah Allah. Bu çocuk ne lan? Speedrunner mı bu? Aha o ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Oha lan ne oluyor? O ne demek? Niye herkes oha yazıyor? Ne oluyor? <laughs> Ne buldum? <laughs> Ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? Yok artık diyorlar. Ne o? Ne o? <laughs> Bana söyleyin. Bana da bilgi verin lan. Verimlilik 5000. <laughs> Orası ölüm. Oyun biter. Nasıl? Zor bir yer mi? Girme sakın. Tamam o zaman koordinat alıyorum. Doğru mudur? Uzaktan baksam bir şey olur mu? Şuranın bir koordinatını alır mısınız? Aldım. Tamam siz de baba. Ekip size güveniyorum. Şu ne şu? Bu ne oğlum? Ha? Oha lan. Siz bana şunu söyleyin. Oyunu durdurdum. Bir dakika oyunu durdurdum. Buraya sonradan gelip burayı lootlayacağım mı? Yani savaş yeri mi? Evet. Şu an girersem ölür müyüm? Onu söyleyeyim bir de. Şu an girersem ölür müyüm? Ölürsün yazın anlayayım. Evet ölürsün. Ölürsün. Tek yersin. Tek yersin. Çok nadir bir şey. Harbi mi diyorsunuz la? Yok olursun. Sakın girme. Tamam. İleride buraya geleceğiz abi. Koordinatı tekrar yeniliyorum. Bu koordinatı kaydedin. Şuraya geleceğiz. 94 70 eksi 513. Tamam mıdır? Burası sizde. Siktir olup gidelim şimdi.